Hepinize merhabalar. Benim videolarıma hiç yorum olmadığını ben size söylemiştim. Ve hala bir videom bile sadece arkadaşım yorum attı. 3 tane yorum attı arkadaşım. O da ben tanıdığım için. Yani yoksa hiçbir şey olmayacak. Bunun haricinde siz hiç yorum atmıyorsunuz. Neyse bizim bu videomun sonucu bu değildi. Sabah rutinimizi yapmak. Öncelikle bunu alalım. Bir dakika. Bu önemli bir şey değil galiba. Tamam. O kadar da önemli bir değil. Yüzümü parlatmak için ıslak mendil siliyorlar. Ve ben markasına kadar aynı aldım. Bunu siliyorlar? Herhalde markası da aynı olduğunda değildir. Ne oluyor mu? Arkadaşlar göz kapağı morluklarımı siz de görüyorsunuz. Bunun nedenini ben de bilmiyorum. Sabah 4'te sabah rutini yapmak peki. Kahvaltım biraz uzun sürüyor benim. 4'e kadar. Saat 2. Aa, hemen bakayım. Saat 2'ymiş ya. Erken uyanmışım ilk defa. Ben ıslak mendil kapatma çabaları. Bu kremimiz şeffaf arkadaşlar. Zaten görünmez. Bu şeffaf bir krem. Ama belki bir beyazlık yapabilir. Elimde görüyor musunuz? Birazcık fazla aldım ama şeffaf olduğu için çok kişi göremiyor. Bu arada bu yüz kremi. <clears throat> Bakayım. Evet, bu yüz kremi.
Şimdi şunu alıp böyle, böyle köşelere sürecekmişiz. Yeniden bir tane ıslak mendil aldım. Şimdi bunu ama farklı bir markayla yapıyorlar. Arkamdaki cipsi gördünüz mü? Bu en sonunda yiyeceğiz istedik. Yani sabah için de değil tabii ki de. Ama ben bir günde bir sürü video çektiğim için diğer videolarımda söz vereceğim. Islak mendili böyle tutuyorlar. Böyle yatırıyorlar. Ondan sonra ben size burayı da göstereyim. Böyle sarıyorlar arkadaşlar. Ama ilk ince sarıyorlar, sonrasında kalınlaşıyor. Tamamdır arkadaşlar. Bitti. Gördüğünüz gibi bunu ne yapıyorlar lan? Bir dakika. Öğrendik. Bunu da öğrendik çok şükür. Tam döndürmüyormuşuz arkadaşlar. Bu kadar bir bırakıyoruz. Tamam. Sonra tamam. Bunu böyle katlıyoruz. Ucunda böyle. Böyle oluyor. Ama uçları birbirine değecek arkadaşlar. Onun olması net gerekiyormuş. Ve şimdi bunu yere koyduk ya. Böyle olması lazım. Dümdüz olsun. Ve ondan sonra kullanıyoruz. Tabii de böyle değil. Mal değiliz. Bunları katlamayalım.
Böyle katlayacağız. Şimdi burasını döndüreceğiz. Ya bir tane ıslak mendil al, şap şup sil işte. Buna ne gerek var? Bunu yaptıktan sonra yapacağız işte. İsterseniz böyle yapacaksınız. Eğer dip köşelerine iyice yapmak istiyorsanız böyle tutup böyle böyle yapacaksınız. Ama biz öncelikle buralarımıza yapalım. Ve ondan sonra dip köşelere başlayalım. Burada işe yarıyor. Gerçekten kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama işe yarıyor. Gerçekten yarıyor. Orada arkadaşlar benim için sadece sizin attığınız yorumlar, like'lar, aboneler değil. Tabii ki de abone de olun, like de atın ama lütfen gecenin 3'üne kadar video attım ben. Lütfen sadece like atıp abone olmayın. Yorum da yapın. Çünkü benim için sizin yorumlarınız önemli. Tamam. Sonra alt tarafını alıyoruz. Alt tarafını böyle döndürüyoruz. Böyle olacak. Ucu. Bastırıp bakın arkadaşlar, buraya koyuyoruz köşesine. Oha. İşe yarıyor arkadaşlar. Neyse biz geçelim. Diğer şimdi değişiyor. Geçtik. Arkadaşlar bu sefer de ona benzer böyle bir katlayış yaptık ıslak mendilden. Yeni ıslak mendil tabii ki. Ama bu dudak için. O yüzden bu kadar küçük oldu. Ben neden bunu kamera karşısında yapmam? Çok uzun sürdüğü için kamera karşısında yapmadım. 2 saniye sizin için bir şey yaptım. Neyse. Bu da hiçbir şey değişmedi. Şarkı söylüyorum.
Tamamdır. Oha. Nemlenmiş oldum. Ben her gün bunu denerim ya. Ama bunu burasındaki şeyi çıkarıyoruz. Ve hemen böyle yapıyoruz. Sirke dudağımıza değen pislikleri aldı ya. Başkaları da dokunmasın. Ya akıllandırıyoruz. Ve bunu çöpe atıyoruz. Basket atamadım. Basket atamadım. Neyse. Kremimi masada unutmuşum. Allah bilir kimler sürdü ya. Keşke unutmasaydım. Ben iki çırpıda alıp geliyorum. 1, 2, 3.
Ailen oldu mu?
Biz geldik. Ama arkadaşlar almadık. Çünkü sihir yapacağız. Hokus pokus. Bakın. Hokus pokus. Pardon. Yanlış sihir. Kamera düşürme sihiriymiş bu. Anneciğim, misafirimiz arıyor.
Alo.
Ya yenge, U ile S'nin arasına giriyorum tek.
Ha, S sokağına gir.
Pardon. Biz biraz bekletmiş olabiliriz.
Ya bir arkadan mı geldim? Yok, bir çıksanıza biriniz kapıya.
Ama biz şimdi bunu fırlatıyoruz. Sihir yapıyoruz. Hokus pokus pokus. Geldi. Herkes nasıl yaptığımı umarım kesin biliyordur.
Ver şu ilaçlarını iç.
Hop. Tamamdır. Sabah rutinimiz bu kadardı. Bay bay. Daha yaymayı yapmadık ya. Nereye gidiyorsunuz? Lütfen yorumda yapın arkadaşlar. Çünkü benim için yorumlarınız da değerli. Yaydığımıza göre geçiyoruz. Bay bay.